Arayalım.
Hadi. Hadi ara bakalım, bulabilir miyiz?
Ama ben ondan korkuyorum.
Yok yok, korkma. Korkma, baba burada oğlum. Sen... Aa, aa, taş mı buldun? Toprağın altından taş mı çıktı?
Geri buraya koyalım.
Fare arıyorduk, taş bulduk, öyle değil mi?
Bir de taş çıktı.
Bir tane daha mı çıktı?
He.
Göster.
Bak burada.
Kaldır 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 taşı. Aa. Kaldır kaldır. Kaz. Biraz daha kaz. Aa, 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 kaldırdın mı?
Kaldırdım, yok.
Altında fare yok muymuş?
He, burada da yok.
Orada da yok.
Taş burada mı yoksa?
Neyse o zaman boş ver ya. Boş ver, bulam.
Fareler küçük ama onlar küçükler beni döver. Fareler nereye gitti?
Arıyorsun arıyorsun, bulamıyorsun ama.
Sen de burada mı yardım et?
Yardım mı edeyim sana? Ama orada olmaz ki onun. Fareler kaybolmuş. Neyse neyse, boş ver, sonra bakarız.
O toprağa da bakalım.
Onun altına da mı bakalım? Hadi onun altına da bakalım.
Bak fareler onu kazmış.
Kazmışlar mı?
Bakalım burada mı?
Bir bak bakalım burada fare var mı?
Dur burada tarafa gideyim, burada bulabilecek. İşte evin bu arkası fareler evin arkasını saklamışlar bence. Fareler nereye gitti bu? Ha? Nereye gitti bunlar?
Bulamıyor musun?
Bulayım, bulacağım. Ha, bulacağım.
Bulacak mısın? Hadi ara bakalım.
Bakalım neredeymiş?
Ama sırtın çıkmış dışarı, onu kapatalım. Hasta olma.
Nereye saklandı fareler?
Hı?
Nereye fareler saklandı?
Nereye saklanmış ya?
Nereye gitti bunlar?